Uh. Bu Baneva. Fonetik, uh. Yeah. Uh. Sağımda solumda var birkaç plaza babe. Der bana dilimi farklı bir amaca eğ. Bıraksam burada ben de yarın akşama değin. Göz göze geldiysek öyle gidemez. Döner bir nefes, takıldı ki lez. Ama benimki melez. Uh. Upuzun bir tekst atmış, yazmış sanki tez. Ben gibi aşkta kaybetti böyle bitemez. Biter bitmesin istersin. Verdim yüz astarı da istersin. Kızım kıçı dropladığımda sallar istemsiz. Çılgın bir haldeyiz like Calico. This is passion. Türkçe karşılığı ben aynı İngilizce'de passion. Peşin peşin ödedim bu işe ben ne için istedim değişim. Çak bir beşi kesip geçtik U S A'den F A land my main man. Let's change it. Bardakları yedim tuz buz. Tam beşte beş back to back hep o deli tuturdum. Doğrular eder seni sus pus. Beklersin yedekte bir süre izlersin uslu durmaz istersin. Spor patlarında istersin. Yüzükleri bantlarımda istersin. Mevzular tadında istersin. İster istersin.